Dostlarım, hatırlayacağınız üzere geçen şeyde bir dakika. Hı, dostlarım geçen şeyde savaş ilan etmiştik. Türkiye ittifak olmuştuk dostlarım. Ama ben kaydı biraz geç almışım galiba. Bir beş altı tur öncesine gönder-, gösteriyor şu anda. Türkiye bir barışsın dostlarım. Ondan sonra ondan ticaret edip edip tekrar Bulgaristan'ı birlikte hamlayacağız. Dostlarım, yendiğimiz gibi böyle gördüğünüz gibi böyle bir sınırlarımız var şu anda. Yunanistan bitmiş durumda. Neredeyse yetmiş bir bin ekonomi var. Şu anda çok daha güçlüyüz Yunanistan'dan. Hedefimiz Yugoslavya formlamak gördüğünüz üzere. Sadece bununla kalmayacağız. Daha fazla planlarımız bulunuyor. Hemen şöyle dağıtalım, terhis edelim bütün ordularımızı. Ardından benim teknoloji yatırımı yapmam gerekiyor dostlarım. Çok geri kaldık dünyadan teknoloji olarak. Yani dostlarım, biz Sırbistan'la bir saldırmazlık paktı desem hani kabul etmezler zaten de. Neyse bir kabul gönderiyorsan kabul etmiyorlar. Ondan dolayı artık ordumuzu yerleştirelim. Tamam, savaş açmayacağım. Ama adamlar direkt savaş açarlarsa benim içimden geçerler. Ondan dolayı sen de yetiştir. Bir de sen de yetiştir. Tamam. Dostlar şöyle. üç bin ordu sana. Tamam. Sadece önlem olarak yetiştiriyorum. Hemen şöyle şunları da koyalım. Şu orduyu da şöyle götürelim. Ne oluyor lan? İtalya'da bir şeyler oluyor. Bu kadar al saldırganlığı yüksek aldım mı? Aldım aldım. Hiç ayarlamamıştım al saldırganlığı. yüz yirmide al saldırganlık bu kadar bir saldırganlık olmaz abi. Türkiye'de gayet güçlendi. Şu anda otuz ikinci sırada, bizim hemen önümüzde. Dostlarım, adam yeniyor. İtalya vs İspanya. İtalya kazanır bir dayı. Adam daha güçlü İtalya'dan. İspanya'dan pardon. Ben şöyle araştırmayı fulleyim yapayım. Gideceğim, tekrar bir araştırma yapacağım. Bu arada dostlarım teknolojiye de bir bakalım kendimize. <clears throat> Bir elli sekiz çöp gibi dostlarım. Adam bir, bir altmış bir ya. altmış üç. Hemen şöyle birazcık daha para biriktirelim. Tamam, biraz sağlam bir para biriktiremedim pek. Çok fazla ülke yıpranıyor. Bir dünyaya bakayım. Dostlarım, geçen biliyorsunuz ki Nazi Almanyası ile Çin şu anda bir savaş halinde de. Oğlum Çin buradan çok fena yener lan, adam dünyanın en güçlü devleti. Komünist Amerika var. Adam şu anda hala dünyanın en güçlü devleti. Bakın adam komünist. Küba ile savaşta adam bütün, bütün şeyi almaya çalışan yine Amerika'mız dostlarım ikinci en büyük zaten.
Üçüncü güç ne lan? Bir bakacağım dur lan. En büyük üçüncü güce bir bakalım. Fransa. Evet, Fransa'ymış. Bayağı büyük Fransa'da. Almanlar çok yıprandılar şeyden sonra. Bu Letonya Savaşı'ndan, Letonya ve Çin Savaşı var ya. Ondan dolayı bayağı güçlüler. Yoksa ekonomik olarak neredeyse yarışırlar da agam. Tamam, ben kimi kandırıyorum oğlum? Ekonomi şu anda biz ekonomi olarak Türkiye Türkiye ne oldu canım? Bu ne? Bu ne abi? Cezayir Bezir hay ay. Bakın dostlarım. Dostlarım galiba birazcık yönümüzü bu tarafa çevireceğiz dostlara ya. Neden? Abi sen kim oluyorsun da giriyorsun lan adamın savaşına? Ben de fethiledim Türkiye'yi evet ama Cezayir'de ne kadar güçlü. Adam benden bir tık daha güçlü. Neyse dostlarım, bu toprakları lan Cezayir ne alaka? Bunun hepsinin hesabı sorulacak bir oğlum. Önce bir Sırbistan. Önce Sırp Bulgar ikilisi, sonra Yunan. Sonra Yunan. Adamın şöyle bir İzmir sevdası yok ya. Bir şey mi ekonomi? Tamam, adamlardan güçlüyüz ama dostlarım bizim sağlam bir ordu basmamız lazım. Bir de artık Sırp Savaşı'nı başlatabilirim. Bence bu orduyla yenemem. O yüzden birazcık daha ülkeye ekleme yapıyorum. Sırp Savaşı'na savaşımı ilan ediyorum. Müttefiğimi falan çağırmayacağım. Ben şöyle girelim. Ben şurada bir bayağı bir iki bin ordu. Şurada bin dokuz yüz ordu. Şuraya bütün ordumu. Sırpların başkenti bin ordu sen şuraya, bin ordu. Hmm. iki bin ordu şuraya, bin ordu şuraya ve bir şey oldu sana. Başkentlerine ne kadar ordu gönderdiklerimi anlamını aldığı daha da asker alma yapıyorum dostlarım. Bunu buraya, bunu buraya. Kovalamacı oynamıyoruz yalnız biz. Aynen, kovalamacı falan oynamıyoruz. Alacağım. Oğlum üç otuz dokuz bin mi? Ne? Adam nasıl lan yenemedim? üç bin ordu var şurada. Bakın. Asker alma. Lan asker alma diyeceğim. Hazinem yok. Param yok abi. Başkente nasıl giriyorsunuz oğlum adamlar? Dostlarım bu ne? Bizim acilen kredi kredi alalım. Dostlarım kredi alacağız. Başka şansımız yok adamlar yani. İçimizden geçerler zaten. Bir tane daha kredi alabiliyor muyum? Kredi kaç tane alabiliyorum lan? Onu edemiyorum. Maksimum, maksimum beş kredi tamam. Yetiştir. Bak. Şöyle. Şurada yetiştir. Şu önemli şurada bak şu cephede yetiştiriyorum.
Şimdi şurada yetiştiriyorum. Şurada bak. Yine hareket puanı yok. Ben yine hareket puanına ya. Adam topraklara giriyor, topraklara. Tamam ya, sonra bir süreden sonra iteriz de. Hani yenebilir miyim? Abi otuz dokuz bin ordu gördüm ya ben bir. Böyle bir. Bütün ordu, bütün gücümle asker alım yapıyorum lan. Sen mi, siz mi daha güçlü, ben mi? Adamların orduya ne oldu? Ya otuz dokuz bin ordu var onların. Tüm toprakları otuz dokuz bin ordu tutuyorlar. Sırbistan'a giriyor mu? Nasıl o kadar az ordunuz var? Lan az önce otuz bin ordular vardı adamların. Orduyu nasıl bitirdiniz? Manyak herifler ya. Lan. Lan ben otuz bin orduyu hiç sorgulamayacağım olayı. Dostlarım sonunda bitti. Sırbistan'ın evet bütün topraklarını alabiliyoruz dostlar. Bir daha Sırp savaşına olmuşuna girmiyorum abi. Dostlarım bir asimilasyonları başlatalım. Abi adamların içinden nasıl geçtik ya? Tamam çok zorladılar. Yalan söylemeyeceğim. Dostlarım Türkiye nasıl yaptınız lan? Ne yaptınız lan adamı? Pardon küfür etmeyeyim ama adam içinden, içinden geçti diyeceğim de bu ne? Bu ne Rusya'cığım? Rusya'cığım bu ne? Rusya bu ne? Neyse ama bak <laughs> bunu kabul edersen Rusya değil. Şey olacak arkadaşlar yani. Şimdi dostlarım hemen ben bu asimilasyonları tamamlayayım. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet dostlarım, bütün asimilasyonlar tamamlandı. Üretime bu kadar veriyorum. Şimdi üretime iki tane vereceğim. Sonra benim acil nüfus artışına vermem lazım. Şimdi dostlarım full mallar. Şimdi ikmal kapı inşa bir de tamamlanmayan asimilasyon işlemlerimiz var. Şimdi yirmi üçte mi başlatmasaydım acaba? elli mi başlasaydım? Neyse dostlar. Şimdi bizim Yugoslavya formulayabilmemiz için sadece Slovenya var. Şimdi Slovenya. Ben bu orduyla seni rahat alırım. Ama kaçamak maçamak oynamak istemiyorum, tamam mı dostlarım? Evet sen kaçamak kaçamak oynama benimle. Ben üç bin orduyu şuraya götüreyim. Şurada bir ordu basayım. Dostlarım. Bu kadar orduyla neden almaya çalışıyorsun? Adam kaçamak oynamasın abi. Keşke bir sonraki sürümlerle mi oynasaydım acaba? Daha kolay oluyor diye bu sürüm oynadım ama. Şimdi burada beş bin ordu çıkarıyormuş. Çok komik gülerim ha.
Harbiden neredeyse ordumun yarısını götürdü. Dostlarım hemen bunu da alıyoruz. Ve dostlar burada tamamlanmayan asimilasyonlar tamamladım. Evet dostlarım, Yugoslavya Krallığı'nı formlayabiliyoruz dostlar. Şimdi demokrasi değil bir kez onun benim hükümet biçimini monarşi yapacağım tabii ki de. Ne yapayım abi? Monarşiyle yönetmemiz gerekiyor. Dostlarım, Türkiye ile birlikte Osmanlı ekonomi tamam kötü mütü falan da ben asla ama asla dostlarımı yalnız bırakmam. Şimdi olay gayet basit. Benim acilen Ruslara karşı bir önlem almam lazım. Rusları ya ticaret talep yok edeceğim. Gerçi o pek bak olur sayılır mı? Harbiden. Sovyet Rusyası var burada bir de. Hmm. Bakın ticaret talep siz sor, sorun bence. <clears throat> Söyleyin dostlarım. Bak Rusya sen bir savaş ilan edin. Tamam mı kanka? Ben size ilişkileri geliştireyim. Çünkü adam bizim şuna gelirse adamları durduramayız dostlarım yani. Evet dostlarım, tekrar bunlar bozulmuş bu arada. Şöyle malları yapalım. Vergileri. Buralara yatırımları da vergi yatırımları işimizi ayarlayalım. Şimdi benim bayağı bir sağlam ordu basmam lazım. İtalya ilişkiler kaçıyor. Çöp. Dostlarım çöp İtalya ilişkiler. Ben diplomasi diplomasi kullanmıyorum. Bu ne biçim diplomasi lan? Çöp gibi diplomasi kullanıyorsan. Sıfır olsun bu ilişkiler. Sıfır olsun. Demokratik senin ne alakan var Türkiye? Hayır tabii ki. Tamam kusura bakma ama. Bakın dostlarım beş dört bir. Girme savaşa be. Oğlum adamlar senden daha güçlüler. Sen hala neyin şeyindesin ya? Hala neyin şeyindesin? Onu anlamıyorum ha. Ya Montenegro senin bir de Türklerle ilişkiler diye Türkiye savaşa girmek zorunda değil. Türkiye ordularını barış. Neyse ben ne yaptım ben? Neden yapmadım orada? Neyse. Dostlarım. Tamamlanmayan hala asimilasyon var. Oğlum sürekli tamamlanma inatçı falan mısın? Neyse. Dostlarım şimdi ekonomi haritasını açıyoruz. Çok gittim galiba. Ekonomi. <clears throat> Belgrad full. E, bunları bir iki tane gelmişken çakalım abi. Zagreb. Ben ne yaptım? Zagreb'de onu basmıştım da neyse. Bir Tirana bir tane. Tirana o yüzden bir takamıyorum dedim. Basmıyorum orada. Dostlarım şimdi benim acilen gidip ordu basım işlemlerine başlamayacağım. Başlayacağım. Bir üç yüz bin lokat olsun. Bir de şöyle başkentimizde daha da bir ikbal kampı inşa edelim ki paramız artadan çıkalım. Yunanistan senin içinden geçeceğim oğlum. Türkiye savaş açmış ya. Manyak ya. Bu adamın bir de gözdağı vermezsek olmaz abi. Gözdağı, gözdağı vermezsek olmaz.
Ukrayna mı? Ukrayna hala yaşıyor mu? Hayır yaşıyor, doğru ya. Zagreb, Varlızant, şurada Pula falan hepsini vur basıyoruz. Dostlarım modu dağıtımda yok abi. Bir dahakine <clears throat> başka sürümde yapacağım. Her sürümü başka yapacağım. Burada mod Conquerors, bunu da bilirsiniz bir dayı. Conquerors iki nokta bir. Dostlarım devam ediyorum. Biz kısa süre ara oldu, kusura bakmayın. Maalesef ki. Hemen şöyle gidelim. Oradan bir topluyorum. Bir gelirim bir yükselsin bayağı. İkmal kampı savaşında gelirimiz artada kalacak. Sonra bütün gücümle. Abi ya Allah, Allah ne verdiyse giriyor onların. Vallahi bayağı bir ordu yaptım. Dostlarım hemen adamım. Ben hedefim şöyle. Ben Yunanları buradan atacağım. Türkler de buradan gidecek. İnşallah plan işe yarar. Yani plan işe yarar inşallah. elli dokuz altmış bin. Oğlum çok erken oldu. Ben oraya savaş ilan edecektim tamam da. Dostlarım çok erken oldu ya. Tam barışmış şeyde. Şimdi nasıl yapacağız? Savaş ilan edeceğim. O bir. Ama benim acilen şurada bak. Yetiştir. Abi neyin hayalini kaptın kanka sen? Bana gelsen bana savaş ilan seninle. Adam Anadolu topraklarını göz dikmiş manyak ya. Bu altmış iki bin oldu ben sana. Ne oldu için? Bak. Her sınıra beş bin oldu. bir bin oldu. üç bin oldu sana. beş bin oldu sana. Ve adam kaç orduyla girdi lan? Lan adamlar bizi deliyorlar. Bu ordu basın. Ya ama ana topraklarımda şerefsiz. Adama bütün gücümle dalıyorum abi. Senin şimdi gücünü değerli kolum. Doğrudan da geliyorum.
Aa, Türkiye'ye geldi lan topraklar. Neden öyle bir şey lan? Neden öyle oldu acaba? Ben hiç çok merak ediyorum. Bulgaristan'ın da içinden geçtik. Bulgaristan'ın tamamını alamıyor, alabiliyorum da. Toprakları ben alacağım. Türkiye zaten bu toprağı alıyor. Böyle bir barış antlaşması bayağı iyi oldu. Dostlarım, Bulgaristan, ha Bulgar almış, ben de diyorum onu. Hayır şerefsiz. Yunan'dan da askeri gelişme almış. Yunanistan'ın ne yaptığının farkında mısınız? Adamlar bizi öldürmeye çalışıyorlar. <clears throat> Yunanistan, bu yaptığın cezasını elbet çekeceksin. Dostlarım, şimdi benim acilen asimilasyon işlemlerimi başlatmam lazım. Tamam, Bulgaristan'ı direkt başlattım. Moritya. Moritya ile sen neden Afrika devletleri savaştasın? Çok merak ediyorum abi. Hani Moritya. Mali ile savaşta. Tamam, savaş ilan ediyorum be oğlum. Tamam Mali. Ben de bir yen adamı. Mali. Mali diyeceğim de Mali. Direkt yenildi gitti. Mısır ne yapıyorsun Mısır? Mısır kaç devletle savaştı lan adam? Mısır'ın kaç eyaleti var lan? Adamın toplamda sadece bir eyaleti var. İşte bu yüzden çok kötü bir şey. Demokratik Kon- Kongo. Kongo Kongo. Biraz hayvan. Oğlum bu ne biçim al saldırganlık lan? Bu ne biçim al saldırganlık? Adam Moğolistan gitsin savaş ilan edecek manyak ya. Bir de etrafı neden genişlemedi onu da anlamıyorum. Neyse dostlarım. Ben şimdi hemen dedik. Şunu vermiştim, tamam. Şimdi dostlarım bir sağlam nüfus artışını vereyim tekrardan. Bu sefer bir araştırma yapıyorum. Tamam, bir nüfus artışı falan dedim de. Şöyle hemen şunu da ayarlayayım. Şöyle hemen dostlarım. Şimdi yetmiş dört binlik bir ordu. Sana yeter mi? Sana rahatlıkla yetmesi lazım. Çünkü adam kaç şey. Türkiye'de girecek buradan. Türkiye'nin otuz binlik ekonomisi var. Adamları bitirdiler yani. Türk değil. Maşallah. Bir de bunların Kurtuluş Savaşı'na kazanmaları gerekmiyor muydu ya? Hı hı. on, hmm, otuz bin ordu oraya. otuz bin değil mi? Aynen. on üç bin ordu buraya. Bu ne lan? Dostlarım bende üç yüz yirmi bir binlik varmış ya. Ben de diyorum bu ordularla falan. Bunu şöyle gidelim şöyle. Şunu da şöyle koyalım.
Eksiye düştü bir param. Sonra bir artıya düş çıktı. Ha şeyden dolayı o. Ordu bakımına iki tane daha vereyim ki. altı binlik gelirim var. Bence bayağı iyi. Savaşımı ilan ettim. Gitti. Ettim gitti abi. Bu Yunanların tek sevmediğim şey adalarda olmaları abi. Bu kadar basit. Adamlar adalarda takılıyorlar ya. Kendi kafalarında bir de. Şu adaları da alamayınca kapitüle etmiyorlar ya. Bir an Mısır. Mısır mı? Yunan Bulgaristan. Bulgaristan'cım. Mısır seni yer yer. Mısır seni yer bu arada orduyla. Harbiden Mısır. beş birlik birliğimin Atina çevresine ilerlemeye devam etsin. Şimdi dostlarım, ben bu orduyla nasıl çıkabilirim buraya? Oğlum sen hangi devlet savaştasın yeter? Hangi savaştasın? Sahra mı? Nerede? Nerede lan bu? Vallahi savaşımda ilan ediyorum. Ne halim varsa gör Türkiye. Vallahi adam da bir kaptırdı kendine gidiyor ha. Türkiye, Türkiye bak. Orduya çağıracağım Türkiye var. Bak Türkiye. Bak. Bütün paramla seni destekliyorum oğlum. Hadi lan. Beni şey yap. Bütün gücünü bak. Dayım. Bütün gücünü. Armağanımla gönderiyorum. Bütün paramı veriyorum abi sana. Hadi bakalım. Hadi Türkiye'cim. Hadi Türkiye'cim. Lan Türkiye. Hayır. Ben Türkiye'nin yerine demesine izin vermem abi. Sen mi geleceksin Yunanistan ben mi valla? İzmir'e de. Her yere iki tane iki şey çıkarım. Bir yerden Allah Allah askeri işim almadı Allah'tan. Türkleri. Adama bak ya. Dur. Ordu mu oradan ama kanka?
Oğlum ne biçim Kurtuluş Savaşı? Kanka Kurtuluş Savaşı'nı biz veriyoruz ama ya. Adamlar Kurtuluş Savaşı anlaşması veremediler. Türk pes edip gittiler. Bak şöyleler. Onlar pes ediyoruz. Hemen hemen pes ediyoruz. Türkiye'nin bu kadar güçlü olduğunu bilsem Yunanları nasıl kaybetti lan? Yunan Yemen nasıl kaybetti abi? Bunu da ben de soruyorum kendime. Kıbrıs'ta zaten kurmuş. Kıbrıs Krallığı kurup duruyor oğlum. Lan sen ne alakasın? Ha bu ne? Olaya bak. Yugoslav ordusunu durduracağız. Hı? Evet dostlar, şimdi Yunanları Anadolu'dan attık. Battık. Ve sonunda. Ha. Dostlarım, şimdi barış antlaşmamızı imzalayabiliriz. Dostlarım, bu topraklar benim. Başta söylediğim gibi bu toprakları tamamen ben kendim alacağım. Sen de şu toprakları alıyorsun Türkiye Devleti. Türkiye'cim. Ben şu toprağı alıyorum. Tamam mı kanka? Sen şu toprakları alıyorsun. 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 Al ya şurayı. İptal et, şurayı al. Oğlum olmadı lan. Bir dakika tekrar. Ben bu toprakları alıyorum Yunanlardan. Yunanları Yunan Yunan adına atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Türkiye. Adama bana değil. Türkiye'ye. Bu ve bu. Bursa'yı alamadık aga ben. Yaşadığım toprağı alamadım neyse. Hemen şöyle verelim. Türkiye kabul etmiyor. Oğlum sen neyine güvenip kabul etmiyorsun? Adamları tamamen nasıl alacağız? Arabistan'dan falan askeri şimdi falan al- alamazlar. Alamazlar. Çünkü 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 Sudan'ı harbiden işi yiyip gidiyorlar abi. Şimdi Sudan'ı alıp oradan şeye geçmemiz lazım herhalde. Bir dakika, ben yine barış antlaşması. Şurada da barış abi, yeter ya. Yeter vallahi yeter. Bir de bu topraklar Türkiye'ye gitti saçma bir şekilde. Neden öyle oldu ondan? Bir barış antlaşması ha, onları yapamıyoruz değil mi? Şimdi dostlarım, bütün bu ordularımı senden bir asgari arışım alabilir miyim? Asgari arışım.
Ne? Ne alakasın be oğlum sen ya? Kaç Türk orduyla giriyorsun lan? Ya bak ya ama dostlarım, şu oyunu hiç sevmiyorum bak ha. Oyunu seviyorum da hani yaptığı olayları sevmiyorum. Saçma bir şekilde adam kaç orduyla giriyor ya. Asker almamızı yapalım. Bir de ne kadarsa yarı gelirim yok etti adam. Gelin abi. Sen de barışalım artık. Sonra bir ikinci savaşta yok eder getireceğiz artık onları. Göstereyim. Burayı da almıyorum. Canım Türkiye'ye veririm. Evet dostlarım, şimdi Türkiye'ye bir toprak daha verelim. Tamam. Böyle barış antlaşması de teklifi uygun. Da adam. Dostlarım kabul etmiyor adamlar. Ben ne yapabilirim? Neyse dostlar, bu videoluk bu kadar yeter. Şu toprağı da kurtaralım yeter artık. Türkiye'de zaten bir bok yaratma yok. Dostlarım hemen şöyle onu da işgal, şurada da işgal. Dostlar olmuyor, kabul edilmiyor. Ben de bu yüzden bu videoluk bu kadar yeter diyorum. Yunanları Anadolu'dan tamamen attık. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Oyunu da böyle kaybedelim. Evet dostlarım, görüşmek üzere. Bay bay.